Ve evet, hazır ol. Bu videoda sağlam verilerle bir moral videosu yapacağız. Beni bilenler bilir, piyasada hem realistik hem de optimistik davranırım. Bu videoda öyle olacak. Gerçeklerden kopmadan iyimser bir bakış açısıyla önümüzdeki şu sis perdesini, Twitter'daki yakarışları, ayı sezonu geldi mi falan filan gibi bu gizli hesapları, arkada dönen dolapları işte bu videoda ifşa edeceğim net. Ve tabii önce endişe verici gerçeklerle başlayacağım ve gerçekten bunlar acaba endişe verici mi yoksa bir illüzyondan mı ibaret? Onlara bakacağız ve bazı analistler bildiğimiz kripto boğasının da sona erdiğini söylüyor. Ki bu bizim işte 500-550 ile de ne yazık ki %100 örtüşüyor ve başka düşüşü işaret eden öncü sinyaller de var. Ve fakat daha büyük ve çok hani böyle son birkaç yılda hiç yaşamadığımız kadar büyük yükseliş mumlarını henüz daha görmediğimizi destekleyen öncü sinyaller de var. Ve bu videonun devamında da Hashkey'den çeşitli fırsatları anlatacağım. Linkin açıklama kısmına koyar. Yorumlara pinlerim. Unutma, başlıyoruz. Intro gelsin. Peki bu öncü sinyallerin sebepleri neler? Piyasanın aşırı korku seviyesine çakıldığı zamanlardan geçiyoruz ve iyi günde olduğu gibi kötü günde de düşüşlerde buradayız kanka. O nedenle bir beğenini, destekleyen yorumunu, like'ını, aboneliğini alırım. Şu an 15 puandayız. Puana çok takılma. Tüm bu boğa döngüsü boyunca bu piyasanın şimdiye kadar yaşadığı en korkulu an olduğu anlamına geliyor aslında. Burada sadece sayıya değil aşağıdaki grafiğe de bakmanı istiyorum. Ne kadar diplere indiğimizi kendi gözlerine gör. Hatta öyle bir korkutular ki Bitcoin 16.000 dolara düştüğü zaman ki korku var şu an piyasada. Peki bende var mı? <laughs> Maalesef ki yok. Peki bunun sebeplerine geleceğim. İzlemeye devam et. Aslında boğa döngüleri şaştığı için hiç kimse de tam olarak hangi veriye bakacağım, hangi tabloyu baz alacağım bunu bilmiyor. Ama elimizde iki tane hala çalışıyor diyebileceğimiz veri kaldı. Biri 500-550 düşüşü, üst stratejisi çok pardon. O zaten düşüşü haber vermişti bize önceden. Diğeri de büyük buhran, dotcom krizi, 2008 krizi, Covid-19'u falan bilen ve düşüşleri, yükselişleri periyodik olarak masaya şak diye vuran 100 yıllık banner chart kaldı. Elbette bu kanalda anlattığım hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değil. Fakat ben hamlemi bunun için yaptım. 2026 için yaptım. Eğer 2026'da da bak şunu da söylemek lazım. Boğa gelmezse muhtemelen benden daha önce bu kanalda duymadığınız kadar negatiflikte kripto videoları izleyebilirsiniz. Yani bunu da söyleyeyim. Fakat makro görünüm düzeldiğinde Bitcoin'in de nasıl düzelebileceğini anlatan bazı analizleri paylaşacağım. Bu hatta altcoin'ler için de kısmen çoğu zaman geçerli. Birazdan bunlar burada olacak. İzlemeye devam et. Bu arada son günlerdeki kripto düşüşünde ABD hükümetinin kapanmasına yorumlamıştık. Ama nihayet açıldı. Hükümet açıldı. Fakat rahatlama görmedik. Sebebine birazdan geleceğim. Ve hükümet kaynaklı bir sebep var. Bir de son günlerde Fed'in güvercinler yani düşük faiz isteyenler, faiz artırımı isteyen ve ayı sezonu tetikleyen şahinler ve kararsızlar olarak 3'e güvercinler, şahinler, kararsızlar olarak 3'e bölünme haberi piyasalara korku saldı, fena saldı. Ama sen boğa sezonu resmen bittiğine inanıyorsan yorumlarda da fikirlerini paylaşmayı unutma. Piyasada zaten at izi it izine karışmış durumda, yani inanılmaz.
Tüm bu her şey yetmezmiş gibi bir de Tayvan, Çin, Japonya polemiği çıktı. Yani Tayvan yüzünden Çin Japonya'yı tehdit etti. Japonya Tayvan'a müdahale ederse karşısına beni bulur dedi, askeri güç kullanırım dedi ve Çin'den Japonya'ya uçuşlar durduruldu, ücretsiz iptaller yaşanıyor. Ve bazı analistler de ABD hükümetinin Wall Street'e Bitcoin'in anahtarlarını verdiğini ve küçük yatırımcıları uyuyarak bunu kaçırdığını iddia ediyor. Yani küçük yatırımcılar uyurken ABD hükümeti Wall Street'e Bitcoin'in anahtarını verdi diyor. 11 Ekim tarihi çöküşünü yaşadık. Buna geleceğim birazdan. 11 Ekim tarihi çöküşünü yaşadık. Bu belki de ayı sezonunun ilanıydı. Ama bir yandan da kurumlar bu yıl sahip oldukları ETF varlıklarına 24 milyar dolarlık Bitcoin eklediler. Onu ne yapacağız? Balinalar Ekim ayından bu yana 62 bin coin sattıklarını görüyoruz ama kripto borsalarını falan değil ha, sana bana değil. BlackRock'a, Fidelity'ye, artık pençelerini Bitcoin ekosistemine geçirmiş olan bu finansal devlere, yani karanlıkta alım yapan egemen varlık fonlarına sattığını görüyoruz. 40 günlük bir soygun yaptılar. 19.13 milyar dolarlık tasfiye var. 1.6 milyon yatırımcı silindi. Bakın döner gelir demiyoruz, silindi piyasadan, temizlendi. Kasım ayında 1 milyar daha gitti. Korku endeksi onlara kadar falan düştü. İşte Twitter ayı sezonunu zaten çoktan ilan etti ve bu arada tüm bunlar yaşanırken bu kadar olumsuzluk, dersin ki düz mantık ayı sezonu geldi. Ama bunlar olurken kurumlar ne yapıyor? Kurumsallar ne yapıyor? Bingo, işte bu yıl ETF varlıklarına 24 milyar dolar eklediler. Yani satmıyorlardı, avlanıyorlardı. Bakın ikisi arasında çok ciddi fark var. Piyasaya olumsuz hava dalgasını basıyorlar ve bir yandan da bunu destekleyen satışlar da var tabii ki başka taraftan. Ama avlanıyorlardı, satmıyorlardı. Satmadan veya göstermelik satarak avlandıklarını sana en net böyle gösterebilirim. Ekrana çok dikkatli bak. Siyah olan borsaların Bitcoin rezervleri ki onlar büyük düşüş yaşıyor. Mavi olan ETF miktarları ki onlar zirve yapıyor. Ayıya girdiğini düşünen kurumsallar, kardeşim ben burada soruyorum. Bir yıldır neden hala Bitcoin alıyorlar o zaman? Neden bu fiyattan topluyorlar abi? Adamlar manyak mı? Yani bekler düşükten alır. Bu 11 Ekim soygununda neden deli gibi normalde aldığının 4 katı kadar daha Bitcoin aldı? Sadece o gece. Yani ayı sezonu geldiğini düşünse almaz değil mi? Yani bu tablo aklında kalsın çünkü bu tablo öyle dün böyleydi bugün böyle değil abi. Bu son bir yılı gösteriyor. Dolayısıyla bu önemli bir şey ve 2025'te şirketler 441 bin Bitcoin almışlar. Son bak Q1 ve Q3 arasında ve özellikle son aylarda aldıkları çok fazla. Ekranda görüyorsun. Ve burada hani o zaman belirsizlik yok muydu mesela? Doğru soruları sormazsak doğru sonuca ulaşamayız. O zaman da belirsizlik vardı. Son 3 yıldır zaten belirsiz olmayan bir zamanı hatırlamıyoruz ki. Demek ki bunun büyük bir ayı sezonu başlangıcı olduğunu falan düşünmüyorlar. Makro görünümden kaynaklı yaşanan dönemsel bir belirsizlik olduğunu düşünüyorlar. Yoksa bekler abi 3-5 ay Daha daha düşükten alır yani. Adam keriz mi? Ama işte böyle düşünmüyor. Kurumsalların ETF'lere bu kadar yığılması varken bir de SEC Başkanı kriptolara netlik kazandıracağız diyerek olumlu açıklamalarda bulundu ve bu adam zaten Trump'ın adamı abi. Yani bu adam zaten buradan önce de SEC Başkanı olmadan önce de bu adam has kriptocuydu. Kriptoya düşman olması çok çok zor. Bu adamın getireceği kolaylıklar makro görünüm düzeldiğinde çok daha büyük sermayeleri oluşan netlikle birlikte kriptolara akabileceği bir dünyaya geziyoruz. Yani bu belirsizlikte, bu kadar böyle Fed'in makro görünümün kötü olduğu bir dünyada, SEC'nin belirsiz olduğu, yasaların belirsiz olduğu bir dünyada, kurumlar nezdinde bu kadar kriptoya giriş varken, Bitcoin'e giriş varken, ETF'lere daha doğrusu giriş varken ver o zaman neler olabileceğini sen tahmin et. Dolayısıyla benim beklentim şu. Şu an sisli günlerden geçiyoruz. Benim de burada görevim bu sis perdesini aralamak ve örtük bilgiliği, yani birbiriyle bağımsız gibi görünen puzzle'ın parçalarını birleştirmek ve örtük bilgiyi açığa çıkarmak. Ve avlanıyor diyenler zaten diyor ki bir yandan şunu söylüyor. Matematik duygularını umursamaz. 21 milyon coin var. Hiç olmadığı kadar azalıyor. Yarılanmadan sonra günlük 450 coin. ETF kasalarında şimdiden 100 milyar dolar var ve ulus devletler sessizce stok yapıyorlar. Bunu katılıyorum. Talep patlarken arz şoku yaklaşıyor diyor. Ya arz şoku bir süredir konuşuluyor ama bir türlü yaklaşamadı gitti. Bu arz şokuna temkinli yaklaşıyorum supply şoka ama geri kalan her şeye katılıyorum. Peki sonra ne olur? O ne olur diyor. What happens next? Yani temel senaryoda base case'de makro istikrara kavuştuğunda 6 ile 18 aylık süre içerisinde 130 bin ile 150 bin dolara Bitcoin çıkabilir. ETF girişleri haftalık 2 milyar dolara ulaştığında bunlar yaşanabilir ki bunlar biraz muhafazakar, yani çekimser tahminler diyor. Real case, yani reality case'de, gerçek durumda kurumsal varlıkların 5 milyon Bitcoin'i aşması ve merkez bankalarının panikle pozisyon alması durumunda 2028'e kadar burada görüyoruz 500 bin dolar olabilir diyor bir Bitcoin ve burada seçim senin diyor. Yani şimdi istersen BlackRock'a Bitcoin'lerini 95 bin dolara satabilirsin diyor. Evet, şu an satarsak muhtemelen kurumsallar alacak. Normal piyasada yatırımcı yok yani çok fazla alacak. Ben burada al sat demem. Yatırım tavsiyesi vermem, onu söyleyeyim. Burada adamın söylediği bu. Bana mantıklı geliyor diye anlatıyorum. Yoksa seçim senin. Şimdi BlackRock'a sat. BlackRock'tan FOMO olduğu zaman, olaylar döndüğü zaman 200 bin dolara geri alabilirsin diyor. Yani buyback 200 bin dolara from BlackRock. Ya da Bitcoin tarihindeki her büyük düzeltmenin nesiller boyu sürecek bir zenginliğe yol açan dikey hareketlerden, yani sert düşüşlerden önce geldiğini anla diyor. Bunu hatırla diyor. 2017'de 10x'e ulaşmadan önce %30'luk bir düşüş yaşandı. 2020'de 20x'e ulaşmadan önce %50'lik bir düşüş yaşandı. Aynen öyle. 12 Mart 2020 7600'den 3150 dolara Bitcoin düştü benim canlı canlı gözlerimin önünde. Bu sefer ETF altyapısı, devletlerin benimsemesi ve matematiksel kıtlığın bir arz krizine dönüşebileceği bir dönemdeyiz diyor. Ve tabii teknik analize baktığımız zaman 111 bin dolardayken haber verdiğim bir olay var. 14 Ekim'de paylaşmışım. O zaman Bitcoin 111 bin dolar. Umarım o boyu çalıştırmazlar. 95 bin dolar maalesef ki çalıştı. Maalesef bu analizin tutmasını hiç istemezdim. Ama geldiğimiz noktada tüm bu az önce anlattığım anlatılar gerçekleşirse Bir yerlerden güzel bir yükseliş yaşamamız olası. Olası, gerçekten olası. Yani şu 95'e geldik. Buradaki rotasyonu yaşadık ama yani birkaç videodur söylediğim gibi alçalan üçgendeyiz. Şu grafikten baktığımız zaman bir alçalan üçgendeyiz ve bunun kaderinde yükseliş olması gerekir. Peki bundan ne anlamalıyız? Bunu da konuşalım. Bir yandan çünkü tüm bu kurumlar, egemen varlık fonları, büyük oyuncular alımlar yapıyorlar. Özellikle bu seviyelerde bu düşüşün ilk kıvılcımı zaten kesinlikle ABD hükümetinin kapanmasıydı. Ve şimdi açıldı. Evet açıldı ama ne zamana kadar? Neden hype gelmedi, yükseliş gelmedi? Çünkü hallolan çok bir şey yok. Sadece öteleme var. ABD hükümeti açıldı ama yarım yamalak açıldı. Demokratlarla Cumhuriyetçiler arasındaki anlaşma hükümetin açılmasını sağladı ama yalnızca 30 Ocak'a kadar. Anlaşma fonlamayı 30 Ocak'a kadar uzatacak ve federal hükümetin 38 trilyon dolarlık borcuna yılda yaklaşık 1.8 trilyon dolarlık daha ekleme yoluna gitmesini sağlayacak. O nedenle ABD hükümetinin açılmasıyla hem hisse senetlerinde hem de kriptolarda rahatlama ve yükseliş görmedik. Evet, şimdi bir araya giriyorum, sonra devam edeceğiz. Ve evet dostlar, bu arada bu videoda bir de sponsorlu olarak Hashkey Group'tan bahsedeceğim. 2018'de kurulmuş Asya merkezli Hashkey Group, Dubai, Hong Kong, Singapur, Japonya ve Bermuda dahil olmak üzere küresel bir Web3 ekosistemi inşa etmişler. Gruba bağlı Hashkey Exchange'de grup içerisinde en büyük lisanslı borsa haline gelmiş. Evet, ekranda görüyorsun. Linklerini de bu arada açıklama kısmına koyarım. Unutmazsam da yorumlara pinlerim. Bunun dışında bir de limited time, yani kısa süreli geçerli 120 dolara kadarlık bir bonus olayı var. İşte açıklama kısmındaki veya yorumlardaki linkten kaydolmak, KYC yapmak, deposit yapmak gibi belli başlı minik adımları var. Evet, 120 dolara kadar, yani güncelde de işte 5-6 bin liraya kadar falan böyle bir, değil mi? Yani evet, 4-5 bin liraya kadar falan böyle bir fırsat olabilir. Evet, bunu söylemek istedim. Bunun dışında zaten bu arada ben de kullanıyorum. Bir iPhone uygulaması var. Evet, bu şekilde bir uygulaması var ve Android'te de var yine aynı şekilde ve 100 bin defa indirilmiş bugüne kadar. Evet, tabii anlattıklarımız bir yatırım tavsiyesi değil, adettendir söyleyelim. Bunlar dışında başka başka özelliklerine baktığımız zaman da evet, yani müşteri varlıkları yasa olarak ayrılıyor ve şirket varlıklarından ayrı olarak korunuyor deniyor ve yüksek standartta yatırımcı koruması sağlıyoruz ve ek sigorta da var diyorlar. Müşterilerin saklama altındaki varlıkları, yani custody tarafında da 200 milyon ABD dolarına kadar da bir korumasının olduğundan bahsediyor. Burada da bunu yazıyorlar zaten. Evet, 200 milyon dolara kadar genişletilebilir şekilde bir toplu kapsama limitiyle korunduğunu söylüyor. Ve bunun dışında da işte web sitesi, mobil uygulaması ve birden fazla API türü REST, WebSocket ve bunlar aracılığıyla işlemlerde yapılabilir deniyor. 7/24 canlı insan desteğinin olduğundan da bahsediyorlar. İşte spot arayüzü zaten bu şekilde, ekranda da görüyorsun. Evet, yani bakabilirsin, göz atabilirsin çeşitli, çünkü pazara da bir yandan da hani rekabetçi olmak için de çeşitli fırsatlar da sağlamaya çalışıyorlar. Arada kendi coin'ine bakabilirsin. Çünkü ben uzun zaman tuttum bunun coin'ini. Belli bir yerde tabii kar pozisyonuna da girdim. Kar da aldım orada, onu da söyleyeyim. Evet, linklerini açıklama kısmına koyarım.
Oradan bakabilirsin. İşte çeşitli uygulamaları var. VIP'si, Launchpool'u falan. Buralara bence göz atmak lazım. Çünkü rekabetçi olmaya çalışıyorlar gördüğüm kadarıyla. Evet, devam ediyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Şimdi 30 Ocak'a yaklaştıkça Trump bir yıl daha bütçe için anlaşma yapamazsa, evet, <coughs> ABD hükümeti için belirsizlik artacak ki Trump'ın şu an başı sızdırılan bu Epstein belgeleriyle falan fena halde dertte. Açıklayamayacak hiçbir şeyimiz yok falan diyor ama neyse, istek olursa onu finansal piyasalarla harmanlayıp ayrı bir videoda konuşuruz. Yorumlara yazabilirsin istek olursa. Şu ansa olan şey şu aslında. Teknoloji pazarı için, borsa için, kripto için insanlar kendilerini nasıl konumlandıracaklarını bilemiyorlar. Bilemedikleri için de riskten kaçınmak adına dolara kaçıyorlar. Çünkü bildikleri en temel matematik bu. Fed'in faizleri düşürdüğü, boğa beklenen piyasalarda zaten doların gücü bu kadar artmasını beklemezsin. Bu yani Fed'in faizleri düşürdüğü bir rotasyonda DXY bu kadar çıkıyorsa burada bir yanlış var, burada bir problem var dersin. ABD 2 yıllıklarının son zamanlarda grafik yükselişlerinin olmasını da beklemezsin boğa sezonunda. Eğer bu oluyorsa demek ki makroekonomik görünümde bir sıkıntı var. Faizlerin yükseleceği beklentisi piyasada oluşuyor. O yüzden burası bu grafik yükseliyor. Yani bu da boğaya ters. Burada işte yani makroekonomik görünümde sıkıntı var, problem var. Bu çözülmesi gerekiyor. Bu çözüldükten sonra aslında boğa sezonu yaşarız diye düşünüyorum ve burada kendine sorman gereken soru şu. Birkaç soru var. Bir, Bitcoin'in fundamental'ında bir sorun var mı? Yani hacklendi mi mesela? Tamam mı? Hacklenmediyse o eksik döngü bir şekilde tamamlanabilir. İki, sabrın var mı? Çünkü aşk, dostluk, iş, piyasalar, yatırım, ticaret, bunların hepsi hiçbir şeyde aslında büyük bir zenginlik yol boyunca biraz acı çekmeden ve tutarlı olma sabrı ve bir plana sadık kalabilme olmadığı zaman gelmiyor. Kenarda duran devasa miktarlardaki stabil coinler mesela. Bunları da konuşalım ve burada turuncu olan Bitcoin'in fiyatı stabil coinlerde işte her geçen gün artan miktarda blockchain'de bekliyor. Bunlar aslında kenarda duran bu devasa miktarlardaki stabil coinler ve bankalarında çok yakında basmaya başlayacağı, çünkü yetkiyi aldılar Trump'tan. Stabil coinleri de artık görmezden gelemeyeceğiz. Bu stabil coinler blockchain ekosistemine konulan bir sermayedir. Esasen bir anda piyasayı roketleyebilecek bir yakıttır, bir fişektir stabil coinler. Şu anda da sarıyla gösterildiği şekilde büyük miktarlarda bu sermayeler birikmeye devam ediyorlar. Ve tek ve en önemli iyileşmesi gereken şey aslında makroekonomik görünüm ve unutmayın, bunu daha önce gördük. Fiyat 67 bin dolardan 105 bin dolara sadece 42 günde geldi. 42 gün, 1,5 ay. Burada sarıyla bekleyen devasa stabil coin sermayesi, bunu yaz. Kurumsalların ETF alımları falan, bunları düşündüğümüz zaman makroekonomik görünüm pozitife dönmeden korkarım Bitcoin ve sonrasında altcoin'ler rally yapamayacak. Ama hükümet kapanmasının 30 Ocak'a kadar sürecek olması biraz daha dip arayışlarına bizi götürebilir. Yalan değil, bunu inkar etmiyorum. Yani işte burada normalde alçalan takozun kaderinde ne vardır diyoruz? Şöyle yükseliş vardır. Yükseliş olması gerekiyor.
Ama işte bu Epstein davası, bu davanın Trump'a yapışmaz ve başkanlık yapıp kriptolarla ilgili pozitif konuşmaya başlarsa da yeni bir dönemin kapıları bizlere gerçekten ardına kadar aralanabilir. Ama 30 Ocak'a kadar tam bir yıllık hükümet anlaşması olmadıkça rally zor. Ve satış yapmak için aslında en kötü zaman korkunun en yükseğe çıktığı zaman olabilir. Ama bir şartım var. Daha düşmek seni zorlamayacaksa, alım fiyatların çok aşağılardaysa, yoksa sınıra gelmiş ve kötü şeyler olmaya başlamışsa kurumsallar bu durumda genelde düşen bıçağı tutmaz. O kanayan kolu, yarayı orada keser atar, bir daha da bakmaz. Bu ikisi farklı, tamam mı? Bunu söyleyeyim. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. Yorumlarını bekliyorum. Hoşça kal. Buradayız. Morallerimiz yüksek, enerji yüksek. Buradayız. Hoşça kalın. Bye bye.